Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eğer ki bazı konularda kendinize engel olamıyorsanız, yani kendi kendinizi ikna edemiyorsanız, bunun önüne geçmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu kağıtta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterlidir. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve yirmi yirmi beş günlük süreçte her şeyin yoluna gireceğini göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, aldığınız çıktıyla dediklerimi yapın ve ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun kardeşim. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eklem ağrılarınızdan kurtulmak için yapacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınıza taşıyın sürekli. yirmi yirmi beş gün içinde birçok şey olumlu olacaktır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra dediklerimi yapın bilgisayar çıktısı alıp. Ama ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.